Şimdi ben traktördeyim, ben de bayıra gidiyorum, sen de benim yapamam. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Ay. Ay. Evet arkadaşlar. 5700 metrekarelik arazimize gidiyoruz. Adın ne amca senin?
İbrahim.
İbrahim abi. <laughs> 480'lik fiyat. Muhtar mısın sen bir de? Anam, evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Traktörü burada bıraktık. Arazimize geldik. Bakınız. Yol tabi kepçe gelmesi lazım. Araçla ilk defa geldiğimiz cesaret edemedik. Evet, burada bir dere var. Bak dereden geçiyoruz. Traktör şoförü, usta şoför. İbrahim abi.
Efendim.
Usta şoför müsün sen?
Ben usta şoförüm.
He. 83'ten beri traktör mü kullanıyorsun?
Evet. Traktör, taksi.
Köyün muhtarı. Evet, 5700 metrekarelik arazimize geldik. Çanakkale Yenice Yalıoba Köyü. Evet. Evet arkadaşlar, işte 5741 metrekarelik arazimize nihayet geldik İbrahim abiyle.
İbrahim abi. Sen bayağı yakışıklıymışsın ya.
Yok, çok şıklıyım ben çok.
Oo, esmer, muhtarsın ha.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, bugünkü mihmandarımız İbrahim abi. Benim televizyon programlarında izleyen adam değil mi?
Evet, evet.
Nasıl güzel program yapıyor mu?
İzliyoruz. Yapıyor. Çok güzel yapıyor.
Sağ ol. Evet. Yerimiz burası arkadaşlar, bakınız. Yer düz. Hafif tatlı meyilli. Güneye cephe. Altında su var. Dere var. Suyu var değil mi abi? Su var.
Var var. Evet.
Su var. Burası yumurta gibi biraz oval bak. Ortası burası oval. Bir yer. Güneye cephe. Yalıoba köyüne yaklaşık 1,5 kilometre mesafede. İbrahim abi karşıda bir direk var. Onun neresi abi?
Rüzgar gülleri benim köyün dibi.
Karşıda bak, karşıda.
Ha, benim köyün dibi işte orası.
Öyle mi? Ne var? Verici var galiba.
Rüzgar gülü.
Rüzgar Gölü var. GÖNEN Barajı hemen bu tepenin arkasında kalıyor.
Ölçüm aleti.
Şu tepenin.
Hı, bu.
Şu tepenin arkasında kalıyor.
Ölçüm aleti o rüzgarın hızını ölçüyor.
Ha. GÖNEN Barajı şurada kalmıyor mu?
GÖNEN Barajı tam şurası kalıyor.
Tam şurada kalıyor, evet. Evet.
Batıda.
Evet arkadaşlar, şükürler olsun ki araziyi bulduk. Arazinin tam üstüne çıktık. İnternet ve telefon burada full çekiyor. Etrafı dağlarla çevrili bakınız. Kuş sesleri var. Altında suyu var. Hatta burada bir su kaynağı var. Ve bu bölgede sevgili izleyiciler çok kekik var. Gerçekten çok kekik var. Bakın işte örnekleri bu kekiğin. Çok güzel. Tamamen kekik. Şifalı bitkiciler bu tarlayı kekik tarlası olarak planlayabilirler. Ha bak burada da su var. Su otunu görüyorsunuz. Gerçekten dehşet bir yer. Traktörle geldik buraya. Benim arabayı köyde bıraktık. Bak güneş batmak üzere. Güneş batmadan şimdi drone ile çekelim. Yine dağcılar işaret koymuşlar. Yine buralarda da kırmızı beyaz işaret koymuşlar. 5712 metrekare tarla. Oval. Çok kekik var bu bölgede. Çok kekik var. Bak şu kekiği yiyorum. Gerçekten kekik çok güzel. İbrahim abi niye çok kekik var burada?
Buralarda bol bizim kekik.
Allah Allah. Peki topluyorlar mı bunu?
Şu an toplamıyorlar. Bundan mesela atıyorum 20 sene önce çok topladılar bunu. Her yazın 3 kamyon, 2 kamyon böyle.
Abi kamerayı da bana tut. Kamerayı da hem konuşuyor seninle.
3 kamyon, 4 kamyon böyle gidiyordu yani.
Aa, öyle mi?
Yaşını böyle dalını topluyorlardı. Sonra bunun kuruttular.
Kuruttular.
Öyle sattılar yani toz olarak.
Bundan kaç yıllar önce kamyonlarla kekik toplanıyormuş.
Baharat olan. Yani 90, 80, evet 80'li yıllarda falan.
İbrahim abi köy muhtarı öyle diyor. Evet, 80'li yıllarda ama şimdi toplanmıyor. Sevgili izleyiciler, bu tarlada ne olur derseniz, şimdi tarlanın aromasını bozmamak lazım.
Şimdi
Kekik çok güzel oluyorsa buraya kekik ekmek lazım.
kekik olur.
Ben o kadar çok arazi satıyorum. Gerçekten insanlar hiçbir şey yapmıyor. Herkes arazide yan gelip yatmak için arazi alıyor. Yatırım için arazi alıyor. Üretim yok. Ben de üzülüyorum. Yani bu köylüler bu arazileri niye satıyorlar? Tamam, köylüler şehre gidiyorlar. Mirastan kalıyor. Kullanmıyor. Araziyi satıp Gönen'den bir ev alıyor.
Satıyor, satıyor. Hep şuralar hep satıldı yani.
Şehirden bir ev alıyor. Kiraya veriyor. Yani bir gelir oluyor bak.
Evet.
Çok önemli.
Evet, aynen. Çok.
Şimdi köyde adamın 100 dönüm 10 parça tarlası var diyelim. Şimdi ekip biçmiyor veya ekip biçse para kazanamıyor.
Yani.
Bunlardan 50 dönümünü satıp şehirden bir tane iki tane daire alıyor. Kiralıyor veya oturuyor. Yani bunun için ama bu arazileri alanlar da bir şeyler yapmıyorlar işte. Biz ona üzülüyoruz. Yazık yani, şu tarlada kekik oluyor.
Evet.
Bomboş.
Her şey olur burada ya.
Her şey olur. Yani suyu var, güneye cephe. Peki ben buraya yol geldim, araçla geldim. Traktörle geldik. Yolu var mı? Evet, yolu var. Yolu yok değil ama yol bozuk. Yolu alan, burayı alan baba yiğit bir gün büyük bir kepçe getirecek. Yolu açtıracak. Muhtar da burada yardımcı olacak.
Açtıracak.
Hem sevap olur.
Tabii.
Yani buraya kadar yol açılırsa köylüler de gelir gider çalışır. Hem kendinize çalışırmış olursunuz. Hizmet, hem de köylüye bir hayrınız olur. Ben hep böyle yapıyorum. Ben bir arazi aldım mı ve sattım mı arazinin yolunu yaptırırken köylüler de herkes faydalanıyor. Hani birisi burayı yolu açtıracak da bu tarlayı alacağım diye bir şey yok. Siz alın bu tarlayı, yolunu açtırın. Yani yola ne kadar masraf olur? Vallahi 2 gün burada normal bir kepçe çalışır. Yani 2 gün araziyi de güzelleştirir.
Yani
Yani topu temeli 2 günde vereceğiniz para 25-30 bin lira para.
5-10 milyon gider yani. Aynen.
Her şeyle beraber şıkır şıkır arabanızla buraya kadar gelirsiniz.
Gelir.
Yerin yolu var fakat bozuk diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, arazimizin altındayız. Bak bu yol arazimize tam cephe. Gördüğünüz gibi arabayla buraya kadar geleceksiniz. Bak işte tarla burada. Yol burada. Evet, arazinin altında bir kısım orman var. Şimdi aşağıdan da dere var şimdi. Derede suyu da göstereceğim. Araziyle suyun arasında yaklaşık bir 100 metre mesafe var. İşte yolumuz devam ediyor. Arazimiz işte yukarıda kaldı. İşte arkadaşlar, arazimizin altındaki dere bu. Burada da küçük bir köprü var bakınız kış için. Yolumuz devam ediyor. Bak işte su bu. Evet, şimdi traktörle döneceğiz. Köyümüze doğru tekrar devam edeceğiz. Bak yine burada işaret koymuşlar. Dağcılar bunlar. Bak.
Evet. Yine iki tane dere var. Bak yukarıdan da bir dere geliyor. İki tane derenin birleştiği yer. Büyük bir dere. Arazimizde işte şu yukarıda kaldı. Burada da bir çeşme var aslında. İçme su için. Evet. 480'lik Fiat traktörle gidiyoruz. İbrahim, bu su da arazimizin hemen yanı başına bakınız.
Çeşmesi boldur.
İşte arazimiz hemen karşıda, 150 metre arazimize bu su.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı www.arazitv.net.